Abdulkadir Selvi, Kılıçdaroğlu'na genel başkan bozuntusu desem yakışır mı? Salı günü CHP grubunda Kılıçdaroğlu'nu izliyordum. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef alarak padişah bozuntusu deyince rahatsız oldum. Ancak 24 saat bekledim. Belki Kılıçdaroğlu düzeltme yapar ya da AK Parti'den biri çıkar cevap verir diye. Ama olmadı. Erdoğan kendini çok iyi korur ama Cumhurbaşkanı'nın hukukunu korumak öncelikle AK Parti'nin görevi olmalı. Geçmişte ANAP, Özal'ın hukukunu korumadı. Ama DYP'liler bir gün olsun Süleyman Demirel'e laf ettirmediler. Parti kültürü bunu gerektirir. CHP'lilerin İnönü'ye karşı göğüslerini siper ettikleri gibi. Kılıçdaroğlu ile Bahçeli küfürlü siyaset konusunda yarış halindeler. Öyle ki kahvehane köşelerinde söylenmeyecek sözleri meclis kürsüsünden söylemeyi muhalefet sanıyorlar. Tek hedefleri var, o da Recep Tayyip Erdoğan. Ama Erdoğan artık Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı. Geçmişte onunla siyasi rekabet yapmış olabilirsiniz. Hatta şimdi bazı kararlarını, açıklamalarını eleştirebilirsiniz. Ama bu size Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanına hakaret etme hakkını vermez. Bizde Cumhurbaşkanlarının ayrı bir konumu vardır. Süleyman Demirel muhalefet lideriydi. Birinci Körfez Savaşı sırasında politikaları nedeniyle Özal'ı sert bir dille eleştiriyordu. Bir gün Çankaya hıyanet ve dalalet içindedir dedi. Özal mahkemeye verdi ve tazminat kazandı. Demirel o zaman, iyi ki ben kaybettim. Yoksa Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'nın hıyanet ve dalalet içinde olduğu doğru çıkacaktı dedi. Meslek hayatımda Özal'ı, Necdet Calp'i, Turgut Sunalp'i, Mesut Yılmaz'ı, Tansu Çiller'i, Deniz Baykal'ı, Bülent Ecevit'i, Necmettin Erbakan'ı, Alparslan Türkeş'i izleme imkanım oldu. Bu liderlerin birbirlerine karşı sert muhalefet yaptıkları zamanlar oldu. Ama hiçbirisinin ağzından Bahçeli ve Kılıçdaroğlu'nun kullandığı küfürlerin çıktığına tanık olmadım. Kenan Evren, Süleyman Demirel'i askeri darbeyle devirmiş, Hamza Koy ve Zincir Bozan'a sürmüş, siyaset yasağı koymuştu. Demirel yasakların kaldırılması için destansı bir mücadele verdi ama bir gün olsun Evren'e küfretmedi. Ecevit en azılı rakibinin dahi adını isminin başına sayın sözcüğünü koymadan anmadı. 15 Ekim tarihli Söz Meclisten Dışarı başlıklı yazımda da bu üslubu eleştirmiştim. Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hangi namustan ve şereften bahsediyorsun diye sesleniyordu. Devlet Bahçeli altta kalır mı? O da Cumhurbaşkanı yemini çiğnerse, hadi şereften geçtik de namustan nasıl bahsedecektir diyordu. MHP gibi lideri, başbuğ olan ve Türk törelerinde devlet başkanının ne anlama geldiğini bilen bir partinin lideri, Cumhurbaşkanına bu üslupla saldırıyordu.
Oysa aynı Bahçeli, ülkücülere eli kanlı katiller diyen Rahşan Ecevit'in karşısında el pençe divan durmuş, Bülent Ecevit'e saygısından yanında ayak ayak üstüne atmayıp sigara içmemişti. Kılıçdaroğlu ise ciddi bir üslup sorunu yaşıyor. Tekeri patlamış kamyon gibi CHP lideri. Miting meydanlarında Erdoğan'a ananın diye seslenen adamdan ne beklenir? Ecevit'le Demirel, Özal'la Demirel yıllarca mücadele ettiler. Demirel Cumhurbaşkanı olunca Ecevit eleştirilerini kesti. Başbakan Cumhurbaşkanı olarak iyi bir performans yakaladılar. Özal Cumhurbaşkanı olunca Demirel onu köşkten indirmeye yemin etmişti. Muhalefet etti ama hakaret etmedi. Ahmet Necdet Sezer kendisini Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturtan Ecevit'in suratına anayasa kitapçığı fırlattı. Büyük kriz yaşandı. Ecevit'in dudakları titreyerek yaptığı açıklamayı lütfen bir kez daha izleyin. Sezer'e yönelik tek bir hakaret cümlesi var mı? Hele küfür. Asla. Kılıçdaroğlu ve Bahçeli'nin Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'na karşı bu üslubunu görünce merhum Ecevit, merhum Erbakan, merhum Özal, merhum Türkeş ve Sayın Demirel, Çiller, Yılmaz ve Baykal sizlerden özür diliyorum. Cumhurbaşkanlığı makamının hukukunu koruyan devlet adamlığı hassasiyetinizden dolayı hakkınızı teslim etmek istiyorum. Bugün CHP lideri Cumhurbaşkanı Erdoğan'a padişah bozuntusu diyor. AK Parti'den biri de çıkıp buna cevap vermiyor. Erdoğan söz konusu olunca taraf olurum. Çünkü Erdoğan darbeyle gelmedi. Bu milletin oylarıyla Cumhurbaşkanı seçildi. Milli iradenin ezici bir çoğunluğunun tercihiyle anasının ak sütü gibi helal oyları alarak Cumhurbaşkanlığı makamına oturdu. Erdoğan'ı savunmak, milli iradeyi savunmaktır. Ayrıca ben Erdoğan'ın bu memlekete büyük hizmetler ettiğine inanan birisiyim. Seçtiklerimizin ve sevdiklerimizin hukukunu korumak bizim görevimiz. Ben şimdi çıkıp Kılıçdaroğlu'na genel başkan bozuntusu desem olur mu? Olmaz. Çünkü o da önce insan ve sonra bir partinin genel başkanı. Ben bu üslubu önce kendime yakıştıramam. Kılıçdaroğlu ayrıca padişahlar seçimle gelmez. Erdoğan seçimle geldi. Obama gibi, Hollande gibi. Ama tek parti döneminin milli şefi İnönü seçimle gelmedi. Diktatör ararsan CHP'nin tarihine bak. Erdoğan giderken Cumhurbaşkanlığı sarayını yanında mı götürecek? Bundan sonra halk kimi Cumhurbaşkanı seçerse o kullanacak. Kılıçdaroğlu ayrıca milli geliri 10 bin dolar olmuş, gayri safi milli hasılası 1 trilyon dolara yaklaşmış bir Türkiye'nin Cumhurbaşkanlığı sarayı orası. Birileri çıkar size, insanların yoksulluktan inim inim inledikleri 1930'lu yıllarda Atatürk'e bugünkü parayla 20,3 milyon dolara Savarona yatının alınmasını hatırlatır. Hem de Hitler'in elinden Başkan Roosevelt'i devreye sokarak aldığımız ve Atatürk'ün ancak 56 gün kullanabildiği Savarona'yı. Savarona üzerine destanlar yazarlar ama Atatürk'ün Savarona'sı Beyaz Türklerin elinde fuhuş yatı oldu haberleri üzerine AK Parti hükümeti tarafından yeniden alındığını her nedense hatırlamazlar. Kemal Bey, Savarona ile ilgili merak ettikleriniz olursa size paralel müttefikiniz Zaman Gazetesi'nin 4 Nisan 2010 tarihli nüshasını okumanızı öneririm. Abdulkadir Selvi, Yeni Şafak.